Dağılın!
Balamir tahta geçtiğinde Çin orduları sabaha sınırda olur demiştin.
Evet Ulu Ecem, demiştim.
Balamir tahta oturmadan devrildi. Alpagu Han geri geldi. Kimse öğrenmeden ordularınızı durdurun. Seni de Balamir gibi yargılamayalım.
Rahip Tayzu, sence babam orduları durdurur mu?
Ulu Ecem, güzel sözler doğru değildir. Doğru sözler de güzel değildir. İmparatorumuzun Alpagua'nın tahtını geri aldığı için çok sevineceğini ve ordusunu geri döndüreceğini söylemeyi çok isterdim. Ancak bu doğru bir söz olmaz.
Niye doğru olmazmış?
Çünkü prensesimizle evli olan Temur Tegin'in bir kız kaçırmış olması imparatorumuzu çok kızdırdı. Bir prensesin onurunu zedelemek Çin nezdinde çok büyük bir suçtur.
O yüzden siz Temur'u bulup getirmedikçe, o kızı öldürmedikçe ne imparator babam durur ne de orduları.
Hancı. Bizi soran var mı?
Yok beyim.
İyi. Atları sularken gördüm. Bozyeleli'nin nallarının değişmesi gerek.
Hemen yaparım.
Bize yemek getir.
Baş üstüne beyim.
Kuşkulu bir durum olursa bana haber ver.
Çolpan Han ne dedi? Sakın saldırmayın. Destek gelene kadar bekleyin dedi.
Kimsin?
Ben?
Bizi arayan var mıymış?
Yok, merak etme.
Elimde değil. Daha da Çin'de peşimizdedir. Birinden biri bizi öldürecek.
Tutkun. Sarayda kalmış olsaydık şimdi ölmüştün. Merak etme. Saçının teline zarar gelmesine izin vermeyeceğim.
Neden ağlarsın?
Hiç. Sırmalar bekler.
Akkız. Kraliçenin evlilik şartını kabul ettim diye kızgınsın bana. Bilirim. Eğer onu ağlarsan...
Sen Kırçiçek'le evlenirsin diye ben niye ağlarım ki? Sen ağla.
Kalkın, kalkın.
Anladığım kadarıyla Balamir yargılanır.
Gebersin.
Siz ne yaptınız? Çin ordusunun durumu ne?
Şimdi sınırdan geliriz. Çinler yaklaştı. Sabah sınırı geçerler.
Sayıca
On binlerce.
Kahırlar olsun.
Balamir tahta geçmedi haberi gidince dönmezler mi?
Yok. Mecin tutkun ölüp Temur gelinceye kadar Çin ordusu geri dönmeyecek dedi.
Ne yapacağız?
Oh, oh, oh.
Obada konuşurlarken duydum. Çolpan Ağa'nın iz sürücüleri Temur'la Tutkun'un izini bulmuşlar. Çolpan Han onları yakalayıp getirmek için bir bölük alp yola çıkarmış.
Neredeler?
Karluk Beyliği yakınlarında Sarı Türkiş diye bir yer var. Orada.
Neredeyse bir günlük yol.
Siz dağdan önce orada olur musunuz?
Çok zor. Uçmamız gerek.
Uçun o zaman Yaman. Uçun. Tutkunu emniyete alın. Temur'u da geri getirin.
Onları da mı ayırırsın?
Onları da başka kime ayırmışım?
Gong. Kurultay kararını verdi. Haydi.
Batuga Tekin'im. Bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Buyur.
Temur'a söyleyin. Eğer dönmezse Çin'le savaş çıkacak. Haydi.
Haydi. Batuga dediğini duydun. Dağdan önce Temur'la Tutkun'u bulmak için uçmamız gerek.
Sanık getirilsin.
Kurultay kararını verdi mi?
Verdi Kağan'ım.
Balamir Bey, suçlu mudur değil midir?
Suçludur.
Tahtın üstüne kut ile oturmayanın tahtın altında kalması töredir. Kutlu Gök Kağan'ı yarlığını buyuracak. Kağan'ın önünde diz çökesin.
Töreyi kılıcı bilen Kağan'ın, töreyi değneği sanan kandaşına yarlığıdır. Balamir Bek şafak vakti çok istediği tahtın önünde yay kirişiyle boğulsun.
Yasavul.
Kurultay şafakta gök tahtında töreyi yerine getirmek için dağla.